Sizlerle birlikte turnuvanın yarı finalinin son yarı finalindeyiz. Daha fazla like ve yorum atmayı unutmayın. Yanımda Stumble'ın kitabını yazmış birisi var. Evet, Erkan abi ses, ses vermedi. Utandı şu an, şey yapmadı. <laughs> Bugün arkadaşlar yarı finale çıkanlar yapacağız. Kurt Furkan versus Tahir Thunder olacak. O zaman finalde görüşmek üzere. Finaldeyiz gençler.
Evet.
Bakalım.
İlk turu kim alıyor? Hadi bakalım bir sıfır olacak bu turun sonunda.
Vallahi Erkan abi, Erkan abi konuşuyor zaten, benim konuşmama gerek yok.
Tabii tabii sunucumuz burada var.
Hop. Gençler vurmak yasak. Hiçbir şekilde.
Bomberman geldi. Hiçbir şey yok.
Hiçbir şekilde. Tabii tabii.
Herkes normal bir şekilde sadece blok yapabilir. Böyle çok fazla abartmadan.
Ha bir de botları dövebilirsiniz.
Ya botlar gider zaten birazdan ya.
Hatta botları dövebilirsiniz, ona izin veriyorum. <laughs> İstediğinizi yapabilirsiniz ama kendinize vurmayın.
Aynen biraz şans haritası bu. Belli olmaz topun kimin kafasına vuracağı ya da son blokta kim daha iyi konum alırsa.
Aynen öyle. <laughs> Şu an gençler V S'de bir J T G, bir N R X ve iki tane E A S var. <laughs> Farklı, farklı klanlar var.
Vay. Hadi bakalım. En azından bir tane de J T G varmış ya.
Ha, aynen aynen. O da kaptanımız.
Bakalım finale kim çıkacak? Final önemli bence. Final güzel olur.
Oy, to, ta, tam, tam yanından geçti bomba.
Tamam mı? Botlar komple gitmiş. Sadece bizimkiler kaldı. Hadi bakalım.
Bakalım abi sence kim alacak? Oha, lan kaçın lan.
Bak böyle yanına geliyor. Ya şimdi Furkan'ın şansı tabii biraz az gibi duruyor ama belli de olmaz bu haritada ya. Şimdi bir şey diyemem. Yani belki de top yapacak iki kırmızılıyı birden götürecek.
Aynen öyle. Bu arada aynen. O olabilir ya da üçü birden aynı anda düşecek ya da o da, bu da olabilir.
Belli mi olur? Çok yakın duruyorlar bence. Biraz ayrı durabilir ama yer de kalmadı ki. Nereye gidecek çocuk mecburen.
E yani. Ya da bence Erkan abi alacak bunu.
Orada duruyor.
Bence Erkan abi alacak.
Evet o da olabilir. Sürpriz yapabilirim her an yani belli olmaz bana. <chuckles> Hadi bakalım son altı blok kaldı. Gidecek yerleri pek kalmadı.
Aha! Aha!
Allah Allah Allah.
Aha gidiyor lan.
Furkan gidiyor mu? Uy.
Nasıl blokladılar?
Çok iyi.
Oha!
Ay ne oldu ben dedim harbiden.
Oha!
Ya hayatımda ben bu kadar savaş Oğlum, abi böyle
Ya biliyoruz biz bu oyunu ya. Harbiden biliyoruz ya.
İkisi de düştü.
bak.
Neyse gençler.
Helal lan Furkan.
Dedim belli olmaz dedim bak ikisi de gidebilir bir anda.
Diğer,
Harbiden de gitti ya.
diğer tura geçelim.
Kanka ben
Evet arkadaşlar, ikinci tura gel ikinci tura geldik. Finalin ikinci turundayız. Torelendi. <laughs>
Allah'ım ya ikinci turda elendi ya çocuk ya. Uzayda sol diyoruz halen nerelere gidiyor.
Aha boya map'i. Boya map'i. Thunder'ın şansı çok yüksek ama alabilir. Ama Furkan'la Kurt'un da şansı yüksek.
Hadi bakalım.
Bakalım.
Furkan'la bence Kurt burada iyi ya. Kurt alabilir.
E, bence Thunder alacak ya. İçimde bir his oldu ama Kurt da iyi oynuyor. Bak Kurt mesela bloklandı.
Oo, az önce az önce aldılar tek olanlar. Hadi bakalım.
Bakalım şu an.
Thunder'la Kurt birebir gidiyorlar neredeyse.
<coughs> Evet aynen öyle.
Tek hatalarına bakar.
Bence Kurt bir hata.
Hata yapmadı Kurt.
Aa yok, Furkan da geçti.
Furkan da geldi. Şu an destekliyor Furkan Kurt'u.
Bakalım belki
Herhalde Elektrik Ninjalar iki sıfıra doğru gidiyor galiba.
ama şey olabilir. Belki düşebilirler.
Burada bir hata yapar mı?
Evet.
Yapmadı. iki sıfır yapıyor.
Ve Thunder yaptı hatayı. Ee, Kurtlar aldı.
Helal.
O zaman gençler,
Abi, abi kulübü verince zaten alacağız. Kolaydı.
o zaman diğer tura geçelim. Evet gençler, geldik.
Ben bir türlü şu
Üçüncü turdayız. Evet evet, Neci Thunder oluyor. <laughs> Üçüncü turdayız gençler. iki sıfır. Kurt'la Furkan yeniyor. Over Under map'i bakalım. Vallahi bakalım iki bir olacak mı yoksa üç sıfır mı? Dın dın. Aa, Thunder çok iyi başladı. Thunder'dayız. Güzel, çok güzel gidiyor Thunder şu an. Thunder en önde. Sol taraftan da Kurt'la Furkan gidiyor. Ama Thunder alacak mı? Hop, Thunder gidiyor. Thunder'la Kurt en ön, Thunder'la şey ön önde Thor. Bakalım. Ve ah be Thunder. Ah be Thunder. Çok heyecanlandın orada be. Çok heyecanlandı Thunder. Yoksa alıyordu ama Kurtlar Kurtlar üç sıfır oldu.
Tamam, tamam.
Evet arkadaşlar, acaba son tur mu yoksa Thunder'lar bir geri dönüş mü yapacak bakalım.
Evet, çok kritik bir dönemdeyiz şu an.
Ve Aqua geldi.
Ninjalar alıyor. Aqua Park geldi. Güzel harita.
Bakalım.
Hata affetmeyen bir harita.
Fur Vallahi Furkan güzel yerde doğdu. Bakalım. Şu an izliyoruz arkadaşlar. Aha, o tamam, elendiler, bitti.
Ninjalar önde. Allah gidiyor mu acaba?
Futbolcular düştü yere. İkisi de düştü yere. Ama bakalım.
Futbolcular ne yaptınız? Ayağınız mı takıldı ya?
Futbolcular. Bakın Furkan.
Önde Furkan, arkada Kurt gidiyor. İkisi de güzel bug'ları yapa yapa gidiyorlar.
Ya abi nasıl yapıyorsunuz ya?
Uy, ortadan geçiyorlar. Ee, İki deş atınca işte oradan geçebiliyorsun ya.
Abi ya.
Burayı da yaptılar mı? Kurt alttan geçemeye çalıştı, geçemedi.
Kurt First'ın şeyini yaptı, olmadı ama Furkan.
Ama Furkan var, risk aldı bir tık.
Zaten abi saldım ya, aldım.
Furkan vardı zaten, sıkıntı yok.
Ve gençler dört sıfır çok büyük bir
dört sıfır. Helal lan size.
Thor Mahmut
galibiyet aldılar.
Abi bu ne ya?
Gençler
tanımıyor ya. Abi size demedim mi bizi ya? Bari bir şey
Helal sana lan.
olsun, hayır, oynamak gerekiyordu.
yapmazlardı.
Şimdi finalde Furkan Kurt versus Arda Eren olacak.
Helal Furkan.
Finalde bizi bekleyin.
Mis.
Erkan abi değerlendirme alayım.
Çok güzel oynadılar gerçekten.
Mal bu Thor ya.
Furkan ilk sayıyı tek başına çok güzel aldı. Şansı da yaver gitti.
Thunder'la Thor da güzel oynadı.
Sağda, abi sağda çıkıyor, sola gidiyor bu ya.
Bak, Thunder'la Thor güzel oynadınız ama kendi aynen.
Aha. Ama yani yeterli olmadı. Biraz daha iyi oynamaları
Tabi. Zaten karşınızda tabi
Thor sağ sağda ne oynamak
lazım yani.
Kurt'la Furkan.
oynamadı ki. İzledi bildiğin.
Kurt'la Kurt'la Furkan zaten güzel oynuyor.
Aynen. En azından yarı finale kadar gelip güzel bir V S attılar yani diyelim.
O zaman kendinize iyi bakın.
Final turunda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere ve bay bay.
Hadi bakalım.